Değerli başkan ve yöneticileri, sevgili muhtarlarımız, sevgili gençler.
E, cevap verebilecek bir salona ihtiyacımız vardı. İlk başlangıcımız, bildiğiniz gibi Doğuş grubunun sahibi Sayın Ferit Bey, dedesi karşıdaki Murat Reis Otel'in sahibiydi. O turizm ve çok bunu kutluyorlarmış yıllardır. Şu değirmenlerin olduğu bölgede Küçükköy'ler eskiden kutluyormuş. Bugün işte bu çalıştayın ardından ve yirmi üç Nisan'a özellikle denk getirdik. Bu birinci Teferiç'i de beraber inşallah kutlayacağız. Burada bugün Küçükköy Cumhuriyet Kültür Merkezi'nin açılışına hoş geldiniz efendim. Hakikaten sesim de kısıldı, heyecanlandım herhalde. Ee, ama e, öncelikle bu e, binamızın nasıl yapıldığını, bu kültür merkezimizin nasıl Ayvalık'a kazandırıldığıyla ilgili küçük bir hikayesini anlatacağım.
Ahmet Bey. Bakar mısınız? Namık abi.
Üzerine geçirilen ateşin çemberi, o Sevr haritasını yırtıp bugün bize bir vatan veren, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün şehitlerimizi, gazilerimizi, kahramanlarımızı şükranla, minnetle anıyorum. Anadolu'nun dört bir yanına savrulan Türkiye'nin yeniden ayağa kalkmasında işte o Türkiye Büyük Millet Meclisi Ankara'da, Ulus'taki o eski binada yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide bir tarih yazılıyor. Ve oradaki tarih şuydu. O Sevr haritasını yırtmak, Türkiye'yi yeniden ayağa kaldırmak, bir vatan kurmak için yola çıkılıyordu ve elimizde hiçbir şey yoktu. Başkanım gibi vatanın ne olduğunu çok iyi bilen bir göçmen çocuğuyum. Dedemin dört tane mezarı Selanik'te. O toprakları kaybederek bu topraklarda geri çekilen sizler gibi Boşnaklar, göçmenler, Kavala'dan, Selanik'ten, Bulgaristan'dan bu toprakları vatan yaptık biz. Ve bir reklam arası diyenlere şunu hatırlatmak isterim. Siz bugün o cumhuriyet olmasaydı bilmem kaçıncı sarayda Arapların kaçıncı cariyesi olacak.
Abicim biraz kendine.
Evet, zeytinyağlarımız sızma zeytinyağı. Buyurun efendim. Sızma zeytinyağı efendim, buyurun.